Sayın Belediye Başkan Vekilim, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, saygıdeğer daire amirlerim ve kıymetli İslahiyeliler. Bugün Zafer Bayramımızın yüz üçüncü yıl dönümü. otuz Ağustos Türkiye'nin geleceği için binlerce şehidin milli birlik ve beraberlik ruhu içinde canları pahasına özgürlük ve bağımsızlık meşalesini yaktığı birlik zaferidir. Zafer Bayramımız kutlu olsun. otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yüz üçüncü yıl dönümü münasebetiyle düzenlenen çelenk sunma törenine hepiniz hoş geldiniz. Sayın Kaymakamım, çelenk sunma törenini arz ediyorum. Çelenklerin sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması, kapanış. Çelenklerin sunulması, İslahiye Kaymakamlığı çelengi.
Çelenk al. Çelenk yerine uygun adım marş. Uygun adım ileri marş. Güç adur geriye dön. Kalk. İleri bak sağa sola dön. Dikkat. İleri bak geriye dön. Yerlerinize marş marş.
Garnizon Komutanlığı çelengi.
Çelenk al. Çelenk yerine uygun adım marş. İleri bak geriye dön. Yerlerinize marş marş.
Belediye Başkanlığı çelengi.
Sizleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının aziz ruhları başta olmak üzere ebediyete irtihal etmiş tüm şehitlerimiz ve gazilerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum. Tüm okullar bayrak al! Dikkat!